Ya yanındaki arabaya bakma, kendi yoluna bak.
Dur. <laughs> Dur lan.
Döneceksin lan, nereye gidiyorsun?
Seni o benzinliğe götürüyorum uzağa, gezdiriyorum seni.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Hep sen beni gezdireceksin. <laughs>
Ay, <laughs> tamam bak şakası yok. Basma diyorum sana. Basma bak döveceğim.
Biraz. Biraz.
Bak döverim.
Yol boş lan.
Döverim bak.
Uzunlarımı yakayım mı?
Ya yol doluluğundan değil, yağmur yağıyor diyorum sana, yapma.
<laughs> Basmıyorum aşkım, yavaş gidiyoruz.
Senin aşkın.
<laughs> Çok yavaş. Baksana. Bu camı yalayan şeyler, <laughs> silecekler. Nasıl sürekli durması <laughs> gerekiyor? Ben hep buradan basıyorum ya.
Yukarı kaldırmanda sürekli dursun.
Arkası çalışıyor.
A- ya a- bak yanındaki arabayla ulan yavaş diyorum sana. O belanı vermesin insan gibi senin ya.
Ya niye korkuyorsun?
Sileceğin nereden çalıştığını bilmiyor, arabaya bindi ya.
Melike biz hangi şeye duracağız?
Eh ne koyacağını da bilmiyorsun.
<laughs>
Mazot koyacağız. Dur birinde.
Abi.